Ben gidiyorum. Görüşürüz.
Ne yapıyorsun?
Sa- şeyini düzelt, saçını. Kapşonunu düzelt. Tamam. Haydi gel.
Ne?
Gidiyoruz hadi.
Ne?
Yürü. Yürü bakalım. Kaç gündür okula gitmiyordun.
Evet.
Niye gitmiyordun?
Çünkü bab sen hastaydın.
Ben mi hastaydım?
Ha.
Hadi gidelim.
<laughs> Baba kırmızıya baktın mı?
Dur şu kapşonu arkadan düzelteyim ben. E işte biraz eskisinden daha iyi oldu. Günaydın.
<laughs>
Niye şaşırıyorsun?
Baba buralar ya kirlemişler.
Burayı ıslatmışlar.
Ha.
Sonra öğrenciler çıkınca çamur olmuş hep yerler.
Hadi arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri yapmayı unutmayın.
He.
Ha.
Bizi izleyenler öyle mesaj mı verdin?
<laughs>
Hadi bakalım.
Baba ya biz dün ne emniyetten şey şu bahçe çıkınca şurada bir şey görmüştük, mantarlı bir şey.
He. Mavi.
Çimenli.
He.
Yine mavi ışık. Hatta mavi ışık ya.
Mavi ışık mı? Tamam.
Ha.
Bakalım. Evet, mavi ışık orada.
Baba yeşil, baba yeşil şey var ya, o da mı ayakkabı?
He. O maşraf var. Koymuşlar oraya.
O ayakkabı gibi.
Buraya niye kimse bir şey asmamış?
Bilmiyorum.
Hep buraya asmışlar.
Bilmiyorum ki.
Öğretmen gelmiş içeride ders anlatıyor.
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Ben de geçen görüştüm ya şöyle iki ay önce. Ne diyor? Gelin dedim okula
Başka bir şey.
Yok.
Çantanız buyurun efendim.
Kaskım?
Kaskım bende zaten. Ben götüreceğim onu.
Um,
Sana iyi dersler. Dur bakayım. Şu kapşonu bir daha düzelteyim.
yavaş yapar zaten onu yapar.
Demin, <laughs> demin düzeltemedim ki. Hadi iyi dersler öğretmene günaydın de, tamam mı? Kafana senin. Dank yapacağım. Günaydın. Yunus Emre günaydın de. Günaydın de. Hadi görüşürüz, bay bay.